Herkese merhaba. Bugün İslam düşünce tarihinin devasa bir ismini ve onun anıtsal eserini mercek altına alıyoruz. İmam Maturidi ve Kitāb el-Tawhīd.
Şöyle bir düşünelim. İnanç sadece körü körüne bir teslimiyet midir, yoksa aklın ve mantığın süzgecinden geçirilmiş sağlam bir temele oturtulabilir mi? İşte bu soru 1000 yıldan daha uzun bir süre önce İmam Maturidi'nin zihnini meşgul ediyordu ve onun bu arayışı bizim de bugünkü yolculuğumuzun tam merkezinde olacak.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bakalım. Önce Semerkantlı İmam'la tanışacağız. Sonra onun başyapıtı Kitāb el-Tawhīd'in içine dalacağız. Ardından Maturidi'nin meşhur akıl ve vahiy dengesini nasıl kurduğuna bakıp en sonunda da bu devasa mirasın bugün bizim için ne ifade ettiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Hadi o zaman ilk durağımız Semerkant. Bu büyük eserin mimarıyla, yani İmam Maturidi'nin kendisiyle tanışalım. Şimdi gözünüzde canlandırın 10. yüzyıl. İpek Yolu'nun tam kalbi, yani Semerkant. Burası sadece bir ticaret merkezi değil, aynı zamanda farklı fikirlerin, felsefelerin, inançların adeta birbiriyle yarıştığı capcanlı bir entelektüel arenaydı. İşte tam da böyle bir ortamda Ebu Mansur el-Maturidi ortaya çıkıyor. Kendisi bir kelam alimi, yani o günün deyişiyle bir inanç savunucusu. Görevi ne mi? İnancın temel direklerini akılla, mantıkla, delillerle savunmak. Ve bu işi o kadar iyi yapıyor ki ona hidayet imamı diyorlar. Yani doğru yola kılavuzluk eden önder. Müthiş bir ünvan değil mi?
Peki bu büyük imamın bize bıraktığı en önemli miras ne? İşte şimdi o mirasa, yani Kitab-ı Tevhid'e, Tevhid kitabına yakından bakma zamanı.
İşte karşımızda duran bu eser, bu sadece mürekkepten ve kağıttan ibaret bir kitap değil, inanın bana. Bu, başlı başına bir düşünce sisteminin temel taşı. Maturidi bu kitabı niye yazdı biliyor musunuz? Çünkü o dönemde ortalıkta bir sürü felsefi akım var. İnanca dair ciddi şüpheler dolaşıyor. O da diyor ki, durun bir dakika, ben Sünni inancın ne kadar sağlam temellere dayandığını göstereceğim. İşte kitap tam da bu amaçla yazılıyor.
Peki neden Tevhid kitabı? Çünkü tevhid her şeyin başlangıç noktası. Yani Tanrı'nın birliği, tekliği, eşsizliği. Bu İslam inancının mutlak çekirdeği. Maturidi'nin de bütün derdi, bütün eseri işte bu temel ilkeyi hem akılla hem de vahiyle, yani nakli delillerle ilmek ilmek işleyerek kanıtlamak ve savunmak.
Tamam, kitabın amacını anladık. Peki kapağını açtığımızda bizi ne bekliyor? Bu başyapıtın içinde ne var? Maturidi bu muazzam yapıyı hangi tuğlalarla örmüş? Gelin şöyle bir içine girelim, kitabın anatomisine bakalım.
Şunu hemen söyleyeyim, Kitāb el-Tawhīd bir ilmi hal kitabı gibi şuna inan, buna inan diyen bir liste değil, asla değil. Māturīdî'nin yaptığı şey çok daha dahaca. O adeta bir düşünce laboratuvarı kuruyor. Her bir inanç ilkesini masaya yatırıyor, sonra o ilkeye karşı gelebilecek ne kadar itiraz, ne kadar felsefi meydan okuma varsa hepsini dürüstçe ortaya koyuyor. Bakın böyle de diyorlar diyor. Ve sonra hepsini akıl ve vahiyden getirdiği delillerle tek tek sabırla çürütüyor. İşte bu yöntem, bu diyalog hali eseri inanılmaz derecede güçlü ve sistematik kılıyor.
Kitabın içeriğine baktığımızda gerçekten de mantıksal bir yolculuk görüyoruz. Her şeyin bir sırası var. Maturidi işe en temelden başlıyor. Durun bakalım, biz bilgiyi nasıl elde ederiz, neye güvenebiliriz? Yani akıl ve vahiy meselesi. Bu temeli sağlam attıktan sonra buradan hareketle yaratıcının varlığını ve yarattığı dünyayı kanıtlamaya geçiyor. Sonra konu derinleşiyor. Tanrı'nın özellikleri, peygamberlik neden gerekli, kader ve bizim özgür irademiz mi olacak gibi en çetrefilli konular. Ve en sonunda tüm bu yapıyı inşa ettikten sonra işte iman dediğimiz şey budur diyerek zirveye ulaşıyor. Adeta bir mimari eser gibi.
İşte Maturidi'yi gerçekten özel kılan, onu 1000 yıldır okunur kılan şey tam da bu metodolojisi. O meşhur denge, akıl ve vahiy nasıl bir araya geliyor? Şimdi bu denklemin sırrını çözelim.
Maturidi'nin düşünce dünyasını bir bina gibi düşünün. Bu binanın iki tane devasa sağlam sütunu var. Birinci sütun nakil, yani vahiy, Kur'an ve peygamberin sözleri. Hakikatin ne olduğunu bize söyleyen nihai kaynak bu. Ama ikinci bir sütun daha var ki o olmadan bina ayakta duramaz, o da akıl. Akıl ne işe yarıyor? Vahyin bize sunduğu o ilahi hakikati anlamak, yorumlamak ve en önemlisi akılcı bir şekilde savunmak için kullandığımız en temel aletimiz. Maturidi'ye göre bu ikisi asla rakip değil, birbirini tamamlayan iki ortak.
Zaten kendisi de bunu açıkça söylüyor. Ne diyor? Dinin gerekliliğinin temeli bilgi kaynaklarına dayanmaktır. Akıl ve işitme, yani vahiy. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Onun için din, sorgulama, inan diyen bir sistem değil. Aksine hem aklın onayından geçen hem de vahyin ışığıyla aydınlanan sağlam bilgilere dayalı bir yol. İşte bu dengeli yaklaşım onun bütün felsefesinin anahtarı.
Peki, güzel. 10. yüzyılda Semerkant'ta yazılmış bir kitaptan bahsediyoruz. 1000 yıldan fazla geçmiş. Bugün bizim için ne ifade ediyor bu? İşte şimdi Maturidi'nin zamanı ve mekanı aşan o kalıcı mirasına odaklanalım.
Bakın, Kitāb el-Tawhīd yazılıp kütüphanenin tozlu raflarına kaldırılan bir kitap olmadı. Hayır, tam tersi oldu. Bu kitap adeta bir tohum gibiydi ve bu tohumdan devasa bir ağaç büyüdü. Maturidilik ekolü. Yani kendi adıyla anılan, bugün yüz milyonlarca Müslümanın inanç dünyasını şekillendiren koskoca bir teoloji okulu.
Bu tabloya baktığınızda Maturidi'nin etkisinin ne kadar büyük olduğunu çok net görebilirsiniz. Sünni dünyada üç büyük teoloji okulu var. Maturidilik de bunlardan biri. Hem de en büyüklerinden. Özellikle bizim de içinde bulunduğumuz coğrafya, Türkiye, Balkanlar, Orta Asya, hatta Hindistan'a kadar uzanan geniş bir alanda Müslümanların ezici çoğunluğu inanç konularında Maturidi'nin çizdiği yolu takip eder. Bu inanılmaz bir etki alanı.
Ve işte 1000 yılı aşan bu mirasın özü de tam olarak bu. Maturidi bize inanç ile aklı birbiriyle kavga ettirmek zorunda olmadığımızı gösterdi. Aksine bunların birbirini nasıl beslediğini, nasıl tamamladığını ortaya koyan entelektüel bir çerçeve sundu. Ve bu dengeli, bu akılcı yol haritası 1000 yılı aşkın bir süredir yüz milyonlarca insana ışık tutuyor, rehberlik ediyor.
Bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Düşünsenize, bilginin de, sahte bilginin de saniyeler içinde yayıldığı, her şeyin sorgulandığı, şüphenin kol gezdiği bir çağda yaşıyoruz. Peki, böyle bir dünyada Maturidi'nin 1000 yıl önce kurduğu bu akıl ve vahyi barıştıran dengeli yaklaşımı acaba bize ne söylüyor olabilir? Günümüzün karmaşasında bize nasıl bir yol gösterebilir? Sanırım bu hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.